Bu sezondan itibaren uygulanmaya başlanacak hamsi avlanma kotasının balıkçı ve vatandaşları olumsuz etkileyeceğini belirten Samsun Su Ürünleri Kooperatifleri Birliği Başkanı Atıf Malkoç şunları söyledi.
Sezon olaraktan balıkçılıktan bu sene iyi görünüyor. E, Palamut var, istavrit var, çinekop var işte. Hamsiyle ilgili bir şey diyemeyeceğim. Bilinmeyen bir yolu önümüze koydular. Hamsi bizde dokuz santim, Karadeniz ülkelerinin hepsinde altı santim. Yıllardan beri biz hamsinin simsarlığını yapıyoruz. Biz hamsiyi kolluyoruz ve karşı ülkeler Rusya, Ukrayna, Bulgaristan hepsi onlar tutuyor. Abazya. Onlar altı santim tutuyorlar, biz dokuz santim. Yani bizi şimdi bu, bu noksandı bizi. Onlarda da kota var ama onların tuttuğu hamsi altı santim. Bizim tutmadığımız hamsiyi onlar tutuyorlar. Yani bizim burada hamsinin boyu on santim oldu mu e, piyasaya satılmadığı zaman fabrikaya vereceğiz. Yani bize burada bunu tutturmuyorlar. Gidiyor Gürcistan'da, Abazya'da bunu tutuyorlar. Bunların kotası yüz bin ton olduğu yerde iki yüz elli bin ton balık tutuyorlar yani. Kota Karadeniz'de kotayı neye göre koydular? Daha stoklarımızda ne kadar hamsi olduğunu bilmiyorlar. Sonra bizim buradan hamsi erken göçünü tamamlıyor. Hemen geçiyor karşıya. Yani yıllardan beri biz bunu diye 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 en son hamsiciliği bitirdiler. Yani millet daha bundan sonra ucuz hamsi yiyeceğim diyeyim beklemesin yani. Hamsi bundan sonra reşat altın oldu. Altın aynı çeyrek altından yarışacak yani. Hamsiye kota gelirse hamsiyi daha şu an herkes yiyemez. Çünkü çok ağır şeyler koymuşlar, aşağıdan doğru geliyor. Çok sıkı denetimler. Yani tutmamak için dünyanın en değerli denizi Karadeniz, en değerli hamsisi Karadeniz'in hamsisi. Dünyada hiç rekabeti olmayan hamsiye devlet kota koydu. Devlet koymadı. Bizim balıkçılığın yöneticileri bu işi devlete sundular. Balıkçılıkında işi olmayan kişiler bunlar. Balıkçılık yapmayan adamlar işte bugün bizim üst birliklerimiz var Ankara'da. Bu balıkçılığı yönetiyorlar. Ve balıkçılık bu sene göreceğiz. Bekleyip göreceğiz.